Herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Bayhan Gürhan. Bayhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayhan Gürhan'la Gel de Anlat. Ününüzü kullanarak hallettiğiniz işler oluyor mu Bayhan Bey? Sosyal hayatta.
Bir keresinde bankadan kimliksiz para çekmiştim.
<laughs>
Ondan sonra yani aslında bu kullandığım bir şey değil. Kimliğim üzerimde yoktu ya, kusura bakma geldim ama hani tamam bankaya söylemiyorum, ayıp olmasın, tamam ben sen ismini söyle girdi hemen, zaten orada işlem de var.
Hı hı. Hı hı.
Normalde kimliksiz çekemezsiniz parayı yani.
Hı hı.
Yani böyle şeyler oluyor bazen ama hani şey bunu kasten yapmıyorum.
Oluyor. Ufak tefek.
Hani bunu ben kullanmıyorum. Sadece hani o an durumumu anlatıyorum ve karşı tarafta hani inisiyatif kullanabiliyor.
Hı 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 hı. Hiç reddettiniz ama sonradan üzüldüğünüz bir proje oldu mu?
Böyle. Tabii.
Nedir? Paylaşabilir misiniz özel değilse?
Yani bu tabii tecrübesiz olduğum dönemlerde reddettiğim çok iş oldu. 2004 yılında hiç anlatmak istemiyorum.
Hmm. <laughs>
Komşu. Neyse, kahve de varmış.
Peki.
Yani şey gerçekten bu konuda çok hatalı olduğumu, kariyer yönetimimi iyi yönlendiremediğimi kabul ediyorum.
Peki neden reddetmiştiniz o dönemde?
Yani farklı bir reaksiyon, değişik gurursal davranışlar. Aslında anti kurumsal davranışlardı bunlar. Ama o dönem tabii ki bu tamamen tecrübesizliklerle alakalı meydana gelen reaksiyonlardı.
Hmm.
Ama bir iki tane bu proje, bir iki tane güzel projeydi. Reddettiğim projeler.
Çok böyle depresif bir insan mısınızdır? Depresyona girer misiniz? Mutsuz olur musunuz sık sık?
Ben pek depresyona girmem. Girdiğim zaman da kaybolurum.
Hı hı.
Çıktığım zaman ortaya çıkarım. Derdimi, acımı, tasamı kimseye yansıtmam. Arkadaşlarıma yansıtmam. Paylaşmam kolay kolay. Sorulmadan cevap vermem gibi. Pek yansıtmıyorum ben mesela mutsuzluklarımı ama depresyon hani bana göre bir şey değil.
Hı hı. Peki o dönemlerde kişisel özelliklerinizi değiştirme, böyle işte kimisi der ya işte çok yemek yerim, işte hiç yemek yemem, kimseyle görüşmem. Öyle özellikleriniz var mıdır? Hani daha mı kendinize kapanırsınız? Hani diyorsunuz ya arkadaşlarıma da aslında dertlerimden bahsetmem, kendim yaşarım.
Hı hı.
Kendinizi soyutlar mısınız dışarıdan?
Yani kaybolurum tamamen. Hiç kimsenin ve hiçbir şeyin benim nerede olduğunu bilmediği bir ortamda kendimi kaybeder, kendi derinliğimde düşüncelere dalar.
Hı hı.
Ve tabii önce kendimi yargılamakla başlarım. Bu tabii böyle her zaman olmaz. Mesela en son bu pandemi döneminde oldu. Birçok kişiye olduğu gibi bence.
Hı hı.
Baya baya belki de yaşam sürecim içerisinde kendimi en çok yargıladığım dönemlerden bir tanesiydi. Bu tarz kişisel, bireysel önyargılar, yani önyargı değil bu.
Bir hesaplaşma.
Bireysel yüzleşme ve kişinin kendisini yargılaması.
Hı hı.
Yani benim hayatımda 2 veya 3 defa olmuştur. Bir tanesi de bu pandemi döneminde ve ben kendimle tamamen yüzleştim. Dolayısıyla şu anda bütün eksiklerimi, Artılarımla beraber kendimi olduğum gibi kabul ediyorum.
Hı hı.
Eksiklerimin de artılarımın da bilincindeyim ve eksiklerimi nasıl tamamlarım, nasıl daha çok öğrenirim, kendimi nasıl daha çok geliştiririm gibi uzun olduğunu düşündüğüm bir yolculuğa çıktım şu anda.
Hı hı.
Dolayısıyla artık işte sevenlerime, yani beni sevenlere, projelerimle konuşacağım bir dönem başladı zaten benim için.
Hı hı.
Yani böyle aslında.
Harika.
Bu hayatta en kötü şey nedir diye soracak olursanız, insanın bildiği ve sevdiği işi yapamıyor olmasıdır. Dolayısıyla en güzel şey de insanın bildiği ve sevdiği işi yapabiliyor olmasıdır.
Hı hı.
Hayatın en güzel şeyi ve en kötü şeyi bence aynı şey.
Aynı şey aslında. Hı hı.
Çünkü hepimiz ama hepimiz hayatlarındaki bütün güzergahları işlerine endekslidir. Yarın ne işin varsa ona göre uyuyup ona göre kalkman gerekiyordur ve her şeyini ona endekslersin. Duygularını, düşüncelerini belki sevmelerini bile ona göre endeksler, ona göre yönlendirmek zorunda kalırsın.
Hı hı.
Şimdi bazıları sadece yaşamak için çalışmak zorunda kalır. Günümüzde ciddi bir işsizlik var. Mezun olmuş bir sürü genç mesela mezun olduğu branştaki işini yapamıyor.
Evet.
Gidip başka başka işler yapmak zorunda kalıyor. Hatta şu anda o bile yok birçoklarının mesela. Dolayısıyla bu insanı depresyona sokabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla yani gençlerimiz bakımından bu bizim en hassas olduğumuz bir dönem. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Hani bireysellikten çıkıp onlara yönelecek olursak.
Evet. Toplumsal olarak.
Dolayısıyla hani sadece şimdi bireysel ve hani bensel, bencilsel düşündüğümüz zaman evet yani işimizi yapamadığımız zaman bizden daha mutsuzu yok.
Evet.
Ama ben şu anda mutluyum yani çünkü işimi yapabiliyorum.
Hayat Evet. Evet. Peki o hani depresyona girdiğiniz dönemlerde işinizden dolayı mı? Hani işimi yapamadığımdan dolayı mı depresyona girdim sıkıntısıydı o? Yoksa hani hayatın diğer alanlarında yaşadığınız sıkıntılar sonucu mu o depresyona girildi?
Bu şöyle bir şey. Her şey.
Hı hı.
Şöyle düşünün. Sizden binlerce, yani senden binlerce sen, senin karşına çıkıp hepsi aynı anda senden hesap soruyor.
Hı hı.
Ve hepsiyle ayrı ayrı yüzleşiyorsun. Binlerce sen.
Hı hı.
Hepsiyle yüzleşiyorsun, anlatıyorsun, onu ikna ediyorsun, kenara koyuyorsun. Sonra diğeri geliyor. Ve bitmiyor ve binlerce.
Hı hı.
Dolayısıyla şöyle bir şey değil kişinin kendini tedavi etmesi. İşte rahatla. İşte duygu ve düşüncelerini yak. Atmosferde kaybolsun. Bunların bulut olduğunu düşün. Böyle bir şey değil aslında. Bu yalan. Tabii bu şöyle bir şey olabilir. Tamamen kişiye göre bir düşünce yapısı yaratırsın kendinde. Ruh haline göre. Mesela ben sorunlarımı fosilleştirip işte sonsuz şeyde dizdim onları. Raflara dizdim.
Hı hı.
Onlar orada duruyor. Ama hiçbir etkileri yok. Onların oradaki varlığının bilincindesin. Yani hiçbir şey yok edemezsin. Yaşadığın hiçbir şeyi değiştiremeyeceğin gibi. Zamanı değiştiremezsin. Yaşanmış yaşanmıştır ve olmuştur artık. Dolayısıyla benim için hayat şu andan ibaret. Şu anı iyi değerlendirmek gerekiyor. Sizin sorduğunuz soruları doğru bir şekilde cevaplamak gerekiyor. Çünkü konuştuğunuz ve konuşacağınız şeyden siz sorumlusunuz. O yüzden Duruma göre, ciddiyete göre hayat şu andan ibaret.
Tarihte bulunmak, şahitlik etmek istediğiniz bir zaman dilimi var mı? Veya geleceğe mi gitmek isterdiniz? Veya geçmişe mi gitmek isterdiniz?
Hepsini değerlendirelim. Şimdi geleceğe gitmek istersem nereye gideceğim? Yani olmayan bir şey. Hayat şu andan ibaretse.
Hı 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 hı.
Zaman makinesi olsaydı geçmişe gidebilirdim. Yani çok çok geçmişe gitmek isterdim herhalde. Komşu, yani çok geçmişe gitmek isterdim.
<laughs>
Çünkü bütün sırlar geçmişte ya.
Evet.
Geçmişten bugüne gelen bize bilgiler, hani bizi aydınlattığı çerçeveler, yani bu bir tek bir yer değil. Şu dinozorlar dönemini bir görmek isterdik herhalde.
<laughs> Bir ilk çağı görmek isterdim diyorsunuz.
Bir görelim yani. Şeylerin olmadığı bir dönem.
<chuckles> İnsanın olmadığı.
Haşa da hani şey, insanlar arasındaki savaşların olmadığı bir dönem bulabilirsek geçmişte oraya bir gitmek isterdik herhalde.
Evet. Tanışmayı çok istediğiniz ama tanıştığınızda tamamen hayal kırıklığına uğradığınız biri oldu mu? Bir sanatçı, bir duayen oldu mu?
Yani şimdi aslında karşılaştığınız kişi sizi hayal kırıklığına uğratıyorsa bu bir bakıma kişinin kendisiyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Mesela biz Popstar yarışmasından önce doğal olarak acaba bir gün işte ne bileyim Müslüm Gürses'le karşılaşabilir miyim?
Hı hı. Hı hı.
Mesela o jüri üyeleri de bizim için çok önemliydi. Deniz Seki dahil olmak üzere hepsi bizim için çok değerli. Çünkü ulaşılmaz yerdelerdi.
Hı hı.
Sonra süreç içerisinde yan yana olabiliyorsun. Bu sizin için çok önemli bir şans. Ben hiçbiriyle tanıştığıma pişman değilim. Çünkü hepsi, her biri Armağan Çağlayan olsun, Ahmet San olsun, Ercan Saatçi olsun. Daha sonra Zerrin Hanım, Zerrin Özer de jüri üyeliğine katıldı.
Hı hı.
Hepsi bana ayrı ayrı şeyler kattı. Onlarla tanıştığıma çok memnun oldum. Şu anda hiç kimse kimseyle görüşmüyor. Ben kimseyle görüşmüyorum çok kolay kolay.
Hı hı. Armağan Çağlayan yeni bir YouTube kanalı açtı. Orada Gör Beni'ye bir sürü farklı karakteri davet ediyor, konuk ediyor.
Evet.
Sizi çağırdı mı?
Evet, beni çağırdı. Muhtemelen önümüzdeki ay kendisi kendi programında konuk olacağım.
Aa, harika.
Tekrar bir araya gelme şansımız oluştu bu vesileyle.
Hı hı.
Yani böyle ben tanıyamadıklarımla alakalı pişmanlık yaşayabilirim. Yani tanımak gerekiyor, tanışmak gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani eğer bir eksik görürseniz aslında o eksik tamamen size ait olan eksiktir. Tamamen sizin bakış açınızla alakalı. Dolayısıyla kiminle tanıştıysam mutluyum yani.
Mutlu oldunuz. Sektörde asla çalışmam dediğiniz biri var mı?
Yani bu da doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü şöyle, ön yargılı olmuş oluyorsunuz.
Hı hı hı. Ya da hani çalışmışsınızdır ama onun çalışma şeklini beğenmemişsinizdir veya sizinle ters düşmüştür, bir şey olmuştur.
Hani
O yüzden ikinci projede asla onunla çalışmam gibi öyle bir durum olmuştur belki ön yargıdan ziyade.
yani bence bu tamamen projelerle alakalı bir şey. Hani ben çalışmam dediğim kimse yok.
Hı hı.
Bu tamamen proje ile ilgili bir şey. Yani şu ana kadar mesela sektörde öyle veya böyle çok fazla büyük projelerim olmadı.
Hı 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 hı.
Tabiri caizse ne bileyim işte herhalde bulunduğum en büyük proje Popstar yarışmasıydı.
Hı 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 hı.
Bana çok şey kattı. Yani şununla çalışmam, bununla çalışmam diye yaklaşmak ön yargılı olur. Çünkü geçmişte hata yaptığını düşündüğünüz kişi belki de kendisini o konuyla alakalı onarmıştır ve çok başarılı bir noktaya gelmiştir.
Hı hı.
Çünkü bu benim için de geçerli bir şey. Şimdi tutun ki ben geçmişte mesela çalışma uslubumda bir hata yaptığımı varsayalım ki çok hata yaptım. Hani mesela kabul etmediğim projeler ve teklifler gibi.
Hı hı.
Ama hiçbir şey geçmişte kalmaz. Geçmişte olduğu gibi olmaz. Bazı şeyler gelişir. Yani ya geriye gider ya olduğu yerde durur ya da gelişir. Evet, ben geçmişte böyle hatalar yaptım. Bu hatalarımdan dolayı üzgünüm. Artık ben böyle hatalar yapmamakla alakalı kendimi geliştirdim şeklinde bir şansınız olmalı bence.
Hı hı.
Siz onlara, onlar da size bu şansı tanımalı. Çünkü bir araya gelindiğinde hiç bilemezsiniz nasıl başarıların meydana geleceği. O yüzden yani bu bir çağrı da değil tabii. Yani ben sadece ön yargıya karşıyım.
Hı hı. Son olarak bugüne kadar hiç kimsenin duymadığı, sevenlerinizi şaşırtacak bir özelliğiniz, bir olayınız var mı? Hani Bayhan severleri şaşırtacak ama daha önce hiç paylaşmadığınız kişisel bir özellik de olabilir.
Hı hı.
Bir takıntınız vardır belki.
Paylaşmadığım çok özelliklerim var.
Hı hı.
Ne bileyim mesela kendime göre film projelerim var.
Aa,
Oyunculuğum konusunda henüz yansıtmadığım yönlerim var. Gibi ve benzeri. Mesela şu anda hazırlandığım projeler var.
peki var mı böyle projeler?
Ya da hani kendi hazırladığım, hani kendi ekibimle ileride yapmayı düşündüğüm dijital platforma dizi projem var.
Hı hı. Hı.
Öyle projelerim var vesaire.
Peki hem oyunculuk hem senaristlik hem yönetmen.
Senarist değilim. Hani ama hikayeyi oluşturabilirim.
Hı hı.
Hani fikrim bu diyebilirim. Hani herkes işini yapsın diye. Çünkü hani her şeyi yapsam doğru olmaz.
Hı hı.
Ben bütün başarıların ekip çalışması ile gerçekleşebileceğine inanıyorum. Ekip ruhuna inanıyorum ben.
Hı hı.
O yüzden yapabileceğim şeyler var, yapamayacağım şeyler var. İmkanlar dahilinde ekibe bölmek lazım bütün aktivasyonları. Ama hikayeleri ben yazıyorum. Hani kendi projelerimle alakalı fikirlerimi ben oluşturuyorum.
Oyunculuk alanında da göreceğiz ama anladığım kadarıyla sizi.
Evet, oyunculukla alakalı karşınıza her an çıkabilirim.
Harika. Hı hı. Bugünlük bizden bu kadar. Bayhan Gürhan konuğumuzdu. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.